33 personelle yangına müdahale eden itfaiye ekipleri yangını kontrol altına aldı.
İstanbul Çekmeköy'de 3000 metrekarelik lastik deposunda yangın çıktı. İhbar üzerine Alemdağ Mahallesi Saray Caddesi'nde yer alan lastik deposunda çıkan yangına çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.
Yangın hemen bu arkada gördüğünüz 3000 metrekarelik alandaki lastik deposunda çıktı. Dumanların etkisi o kadar fazlaydı ki ekipler önce duman tahliyesini gerçekleştirdi.
Yangın hızla büyüyerek bitişiğindeki tekstil atölyesine de sıçradı. Yoğun duman ve patlama sesleri mahallede büyük korku yarattı. İtfaiye ekipleri 53 araç ve 133 personelle yangına müdahale etti. Sabah saatlerinde çıkan yangın itfaiye ekiplerinin uzun çabaları sonucunda kontrol altına alındı.
Erzurum'da talihsiz bir olay.